Ateş. Merhaba.
Merhaba.
Gelsene. Annenle babanla dün tanıştık. Ama seninle karşılaşamadık. Ben Gözde.
Aa, öyle mi? Memnun oldum.
Ne oldu? Yerini mi yadırgadın?
Evet ya biraz.
İlk zamanlar olur öyle. İstersen gel sana bir ada çayı vereyim. Çok iyi gelir.
Tamam.
Merak ettiysen al.
Sever miyim?
Bilmem. Oku da sen söyle.
Yalnız mı yaşıyorsunuz siz?
Hı hı, evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Küçük bir turizm acentam var. Yazları onunla ilgileniyorum. Kışın da yani Bodrum'da ne yapılır? Yaz beklenir.
Ben de iş peşindeyim. Yani okuldan sonra yarım gün çalışmayı düşünüyorum işte.
Ya. Hı. E bulunur. Ben bir soruştururum senin için istersen.
Çok sevinirim.
Ne olacak canım? Komşuyuz yani artık şunun şurasında.